Size merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Poki oyundan Minecraft oynayacağız. Şöyle şuraya hayatta kalacağız. Tabi. Arkadaşlar bunun başka oyunlar oynamamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Ekranı büyütelim. Aa, burada şey değişiyor. Hangisini şey yapsam? Tamam. Server diyor. Ha bu şey. Bu ne? Survival'a geçiyoruz. Yani arkadaşlar diğer bölümlerde oynayacağım. Merak etmeyin. Allah geldik. Bu ne lan? Bu ne ya? Da ne oluyor? Tamam şuna basalım. Heh. Artık burada nasıl? Bu ne? Dur o neydi? Hop bu ne lan? Bunun tipine bak. Oo hayırdır birader, döveyim mi? Ya bu. O beni dövmeye çalışıyor. Enayiymiş. Hmm, bu da çok pro bir arkadaşımıza benziyor. Neyse çok boş yapma ya. Hmm, e, şu an eşyasız. Fakir bir insanım. Hmm. Şurada cam var. Ya herkesin ne, ne kadar da burada şeymiş ya, zengin. Ne de zengin olmayın ya. Niye zengin oluyorsun? Fakirlik de iyidir. Hmm. Ya. O burada ağlayan bir arkadaşımız var. Ee, şey yapmış diye. Ha ağlayan demeyelim de burada sıkışmış. Kusura bakmaz hiç. Ha şimdi öldük. Ne olacak? Öldük ya. Hayatta kalalım diyorum, öldük ya. Nasıl bir iş? Dur ya. Tamam hadi. Buna basıyoruz herhalde. Hayır. Hiç param yok. Ya ölmeyi düşünmüyordum adamla. Şey konuşurken düştüm. Neyse şuradaki odunları al. Yeter, öleceğim. Gidiyorum ben. Diğer dünyaya gidiyorum. Hadi bay bay. Hadi tahtalı köye gitmek ha, hazırım. Hadi tahtalı köye. Ee, dur şuradan şu. Nasıl nasıl çıkacağım şimdi ben buradan? Nasıl ya? Dur dur. Ne yapacağımı biliyorum. Allah burada kaldım. Arkadaşlar nasıl çıkacağım? Şu bloğu koyak ya. Ya ağırlık yapmasın. Ağırlık yapma buradan, adam ol. Adam ol. Ah, kaldık burada. Tamam. Aa, aa, ne oldu? Şimdi ne olacak? Çıkamıyoruz. Bir şey yapamıyoruz. Bu nedir ya? Allah artık kaldık. Neyse. Arkadaşlar. Arkadaşlar diğer bölümde buradan kurtulacağız. Neyse. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir videomuzun daha sonuna gelelim. Ee, başka bir videomda telefonla oynayabilirim. Neyse. Görüşürüz. Ve bay bay.